Trabzonspor hafta sonu deplasmanda oynayacağı Fenerbahçe maçının hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürüyor. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir antrenmandan detayları gösterirken ben de gelişmeleri aktarayım. Trabzonspor şu anda 3 grup halinde çalışma yapıyor. Birinci grup bizim bulunduğumuz sahada kaleciler, kaleci antrenörü nezaretinde çalışmalarını sürdürüyor. Diğer grup yan sahada kondisyon çalışması, ısınma hareketleri yapıyor ve diğer üçüncü grup ise biraz önce tesisler içerisine geçti ve salonda çalışma yapacak. Dün izinli olmasına rağmen bu grubun Mehmet Ali Yılmaz tesislerine gelerek çalışma yaptığını söyleyelim. O nedenle şu anda içeride hafif tempolu bir çalışma yapacak. Ardından takıma dahil olacaklar. Başkan Ahmet Ağaoğlu da Mehmet Ali Yılmaz tesislerine geldi ve antrenman öncesi teknik direktör Eddie Newton'la bir görüşme yaptı. O da antrenmanı takip ediyor. Hafta içerisinde teknik heyetle ilgili bazı dedikodular yaşanmıştı. Başkan Ahmet Ağaoğlu da gelerek hem teknik heyete hem de futbolculara bu anlamda destek ve moral vermeye çalışıyor. Şu sıralarda Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde. Trabzonspor'da tabii Covid-19 test sonucu pozitif çıkan Ekuban ve Abdülkadir Parmak antrenmanda yer almıyor. Bu futbolcuların ev izolasyon süreci devam ediyor. Abdülkadir Parmak'ın izolasyon sürecinin Cuma günü tamamlanması bekleniyor ama izolasyon süreci öncesinde bir sakatlık yaşadığı için döner dönmez hemen bu tedavisine geçilecek ve onun da yine Fenerbahçe maçında oynama ihtimali oldukça düşük ama Ekuban'ın Fenerbahçe maçında oynama ihtimali bulunmuyor. Bunu söyleyelim. Başkan Ahmet Ağaoğlu şu anda saha kenarında yürüyüşünü devam ediyor. Biraz sonra onu da ekranlara getiririz. Antrenman öncesi de Trabzonspor kaptanlarından kaleci Uğurcan Çakır bir basın toplantısı düzenledi ve toplantıda henüz yeni bir takım olduklarını, adaptasyon ve uyum sürecinin devam ettiğini, çok kaliteli oyuncuların kadroya dahil edildiğini söyledi ve Eddie Newton'un da çok iyi bir insan olduğunu, sürekli olarak kendileriyle görüştüğünü belirtti ve şu an için çok erken, biraz zamana ihtiyacımız var. Yine o eski Trabzonspor'u izlettireceğiz ifadesini kullandı kaleci Uğurcan Çakır. Başkan Ahmet Ağaoğlu yine oyuncularla yaptığı toplantıda biz her şartta sizin yanınızdayız, bu süreci birlikte atlatacağız dedi. Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi bu anlamda bir belirsizlik, tedirginlik yaşanıyordu ama şu an itibariyle bu durumun ortadan kalktığını söyleyelim. Başkan Ahmet Ağaoğlu bizzat Trabzon'a gelerek bu noktaya, bu gelişmelere son noktayı koydu. Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi sakatlı dediğimiz tedavisi süren oyuncular, yani Covid-19 tedavisi süren Ekuban ve Abdülkadir Parmak dışında Flavio'nun kart cezası sona erdi ve o oynayabilecek duruma geldi. Yine ülkesinden döndükten sonra bağırsak enfeksiyonu geçiren Nwakaeme de tamamen iyileşti ve o da oynayabilecek seviyeye geldi. En azından kadro derinliği noktasında iki oyuncunun geri gelmiş olması teknik ekibi tabii ki <clears throat> olumlu yönde etkiledi. Çünkü bu noktada özellikle son Başakşehir karşılaşmasında ciddi anlamda <clears throat> sorunlar yaşadığında söyleyelim. Şu anda tabii Başkan Ahmetoğlu sağ kenarında idare menajer Emrah Tok'la görüşmelerini sürdürüyor. Trabzonspor antrenmanının bugün tamam basın mensuplarına açık olarak gerçekleştirecek. Tekrar belirtelim. Bu 3 grup halinde çalışıyor Trabzonspor takımı. Kaleciler bir sahada, dün antrenman yapmayan oyuncular yan sahada ve dün antrenmana katılan oyuncular ise kondisyon salonunda şu anda çalışmalarını sürdürüyor. Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesi teknik direktör Eddie Newton yine kadroda değişikliğe gidecek. Onu da söyleyelim. Birazdan tabii kulüp medya sorumlusu Can Karyağdı da eksikler konusunda bize bilgi verecektir. Fenerbahçe maçına biz Trabzonspor'un tabii henüz bugün tam anlamıyla çalışmalar başladığı için bir muhtemel 11 beklentimiz var ama çalışmalar da buna yön verecektir. Şu muhtemel 11 ile çıkmasını bekliyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında João Pereira, stoperde Vitor Hugo, Edgar ikilisi, solda Marlon, önlerinde Flavio Baker ikilisini göreceğiz. Sağ kanatta Abdülkadir Ömür, ortada Diabete, solda Nwakaeme, ileride de Semedo'yu bekliyoruz ama Benik Afobe'nin de Diabete değişimiyle birlikte çift forvet olarak bu maçta oynayabileceğini söyleyelim. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde antrenmanlarda Afobe Semedo ikilisini sık sık birlikte denemişti Eddie Newton. Muhtemelen Fenerbahçe maçı öncesi de bu taktik denemelerini yine gerçekleştirecektir. Trabzonspor Kulübü'nde hafta başında yine iki oyuncu Covid-19 testine sokulmuştu. Onların testinin pozitif çıktığını söyleyelim. Fenerbahçe maçı öncesi yine Cuma günü futbolcular Mehmet Ali Yılmaz testlerinde bir Covid-19 taramasından daha geçecek. Özellikle son dönemde bu vakaların artması <clears throat> Trabzonspor'da zaten alınan tedbirleri daha da artırılmasına neden oldu. Mehmet Ali Yılmaz tesislerine giriş noktasında içeriye giren her kişi öncelikle ateş ölçümü gerçekleştiriyor ve kesinlikle maske takma zorunluluğu olduğunu belirtelim. Antrenmanlarda görevli olan personel dışındaki isimlerin de tesislere girişine izin verilmiyor. Basın mensupları da şu anda futbolculara oldukça uzak bir noktadan görüntü almaya çalışıyor. Bu tabii tedbirler kapsamında alınan bir önlem. Bu hafta Uğurcan Çakır basın toplantısı düzenledi. Bundan sonraki süreçte her hafta bir oyuncunun basın mensuplarıyla bir araya gelerek kamuoyunu bilgilendirme noktasında açıklamalar yapacağını söyleyelim. Medya merkezinde bu noktada bir çalışması var. Trabzonspor'da kaleciler şu anda bulunduğumuz noktada çalışmalarını sürdürürken tabii bir genç kaleci Muhammed Taha Tepe şanssız bir sakatlık yaşamıştı. Onu da tekrar hatırlatalım. O da sakatlığı nedeniyle yaklaşık bir ay, en az bir ay diyelim, sahalardan uzak kalacak. Sezon başında büyük beklentilerle transfer edilen genç kalecinin bu sürecin ardından tekrar A takım kadrosuna dahil edileceğini söyleyelim. Bizim şimdilik Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden aktaracaklarımız bu kadar diyelim. Çünkü tüm futbolcular buraya geldiğinde tekrar yine Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden gelişmeleri aktarmaya devam ediyor olacağız diyelim. Sözü yeniden size bırakalım. Teşekkürler Ahmet Selim Kul. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde Fenerbahçe maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Antrenmanın başında 3 grup halinde çalıştığını söylemiştik. Takımın şu anda tüm oyuncular bulunduğumuz antrenman sahasına geldi. Kameraman arkadaşım Özgür Özdemir de taktik antrenmandan detayları şu an itibariyle aktarıyor olacak. Yeşil ve beyaz olmak üzere takımı iki gruba böldü Eddie Newton ve sahanın ortada da joker oyuncuyla bir pas ağırlıklı bir antrenman gerçekleştiriyor. Zaten geldiği ilk günden itibaren yaptığı açıklamalarda oyun anlayışının hızlı pas, baskı ve ofansif ağırlıklı bir futbol olarak değerlendiriyordu Eddie Newton. Şu andaki yapılan çalışmada hızlı pas trafiğini daha da artırmaya yönelik bir çalışma olarak dikkat çekiyor. Antrenmana Covid-19 tedavileri süren Abdülkadir Parmak ve Ekuban'ın yanı sıra milli takımda bulunan Salih Kavrazlı katılmıyor. Diğer tüm oyuncuların antrenmanda yer aldığını söyleyelim. Fenerbahçe maçı öncesi tabii bu gelişme teknik ekip adına oldukça olumlu. Antrenman öncesi ise Başkan Ahmet Ağaoğlu saha kenarına gelerek teknik direktör Eddie Newton'la bir görüşme yaptı. Eddie Newton'la Sağ kenarında yaptığı toplantı dikkat çekiciydi Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun. Yine ardından yardımcı antrenörlerle ve idari menajer Emrah Tok'la da yine sağ kenarında bir görüşme yaptığını söyleyelim Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun. Ardından teknik direktör Eddie Newton oyuncuları topladı ve onlarla bir görüşme yaptı. Oyuncularla yaptığı görüşmenin ardından özellikle Nwakaeme ile birebir diyaloğa girdiğini ve onunla da özel bir görüşme yaptığını da belirtelim. Nwakaeme bağırsak enfeksiyonu geçirdiği için son Başakşehir karşılaşmasında görev almamıştı ama şu an tamamen iyileşmiş durumda ve Fenerbahçe maçında sahada olması bekleniyor teknik heyetin görev vermesi durumunda. Eddie Newton yine Fenerbahçe maçı öncesi kadroda değişikliğe gidecek. Şu ana kadar oynanan karşılaşmaların tamamında kadronun değiştiğine vurgu yapmakta fayda var. Henüz bir kadro istikrarı yakalayamadı Trabzonspor ve yine Fenerbahçe maçı öncesi kadroda değişiklikler yaşanacak. Savunma ve kalede bir değişiklik beklemiyoruz. Savunma kurgusu yine Pereira, Vitor Hugo, Edgar ve Marlon dörtlüsünden oluşacak. Kalede Uğurcan Çakır'ı göreceğiz. Ama orta sahada kart cezası sona eren Flavio'nun oynamasını bekliyoruz. Teknik direktör Eddie Newton tarafından belki Fenerbahçe orta sahasını daha etkili durdurmak adına, daha etkili kontrol etmek adına üçlü orta saha sistemini de deneyebilir. Kamil Ahmet Çörekçi, Flavio, Baker üçlüsünü de bu karşılaşmada görebiliriz. Ama bizim beklediğimiz muhtemel 11'de kalede Uğurcan Çakır, savunmanın sağında yine Pereira, stoperde Vitor Hugo, Edgar ikilisi, solda Marlon, önlerinde Lewis Baker, Flavio ikilisi, orta sahanın sağında Abdülkadir Ömür, ortada Diabete, solda Nwakaeme, ileride de Semedo'yu bekliyoruz. Ama tekrar edelim, Kamil Ahmet Çörekçi ile başlayıp orta sahayı kalabalık tutma ihtimalinin de yine yüksek olduğunu söyleyelim. Kamil Ahmet Çörekçi'den sürekli olarak övgüyle bahsediyor Eddie Newton ve onun birçok teknik adamın kadrosunda görmek istediği özelliklere sahip bir oyuncu olduğunu da söylüyor. Gerçekten oyuncuların oldukça hırslı oluşu dikkat çekiyor. Yine taraftarların 2 günlük izne dair tepkileri vardı. Ama şu detayı da verelim. Dün bir grup, belirlenen bir grup Mehmet Ali Yılmaz tesislerine gelerek çalışma yaptı. İzinli olmalarına rağmen Mehmet Ali Yılmaz tesislerine gelerek çalışma yaptılar ve o grup antrenmanın ilk bölümünde salonda yenilenme antrenmanı yaptıktan sonra şu an sahaya çıkarak takımla çalışmalarına devam ediyor.
Eddie Newton'un daha hızlı olmaları ve ayağa pas atmalarının konusunda uyarıları olduğunda belirtelim şu an yapılan antrenman sırasında özellikle pas hatasına çok fazla tahammül edemiyor Eddie Newton ve bu noktada oyuncularını sıklıkla uyarıyor. Onu da belirtelim. Takımda eksiklik bulunduğu sırada, yani sakat oyuncu olduğu anlarda altyapıdan U19 takımından oyuncular kadroya dahil ediliyor ama şu an itibariyle takımın ağırlıklı olarak A takım bünyesindeki oyuncularla antrenman yaptığını da ifade edelim. Özellikle Nwakaeme'nin performansı Trabzonspor adına oldukça ofansif anlamda oldukça belirleyici. Onun teknik yönetimin çabaları sonucunda ülkesine gittiğini, orada uzun bir aradan sonra ailesini gördüğünü ve ailesiyle vakit geçirdiğini de söyleyelim. Çünkü Nijerya hükümetinin katı kuralları vardı pandemi süreciyle ilgili olarak ama Trabzonspor'un girişimleri sonucunda bu seyahat gerçekleşti ve ardından Trabzon'a moralli bir şekilde döndü Nwakaeme ve şu anda antrenmanda da özellikle ona dikkat ettiğimiz noktada oldukça istekli ve topu ayağına alma çabasında olduğunu da tekrar edelim. Trabzonspor Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde Fenerbahçe maçı hazırlıklarını şu anda yarı sahada gerçekleştirdiği pas oyunuyla, pas antrenmanıyla sürdürüyor. Tekrar edelim, Covid-19 tedavileri süren Abdülkadir Parmak ve Ekuban ile milli takımda bulunan Salih Kavrazlı antrenmanda yer almıyor. Antrenman öncesi Trabzon'a gelen Başkan Ahmetoğlu, Teknik Direktör Eddie Newton'la bir görüşme yaptı. Ona moral verdi, motivasyonunu artırıcı bir konuşma yaptı. Trabzonspor Fenerbahçe hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde sürdürüyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.
Geliyoruz.